Bahar'a bir şey olmadı. Bulacağım onu, daha ikinciyi söyleyeceğim. Bahar'a bir şey olmadı.
Seni seviyorum.
Söz verdim. Onu tutarım diyorsun. Günde iki kere.
Tam birincisini unutmaya başladığında ikincisini duyacağım. Yanında olsam da olmasam da. Ama saati geldi mi duyacağım.
Zor olmaz mı peki? Bunu ömür boyu yapmak.
Kime nasip oluyor böyle sevdiğiyle uyanmak? Hı? Kime nasip oluyor sevdiğiyle yaşamak? Yaşlanmak? O yüzden bir ömür boyu yaparım. Seve seve.
İkinci kez ona sevdiğimi söyleyeceğim. Daha gün bitmedi ki. <laughs> Daha gün bitmedi ki.